Hepinize merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün arkadaşlar uzun zamandan sonra tekrardan Brawl Stars çekiyorum arkadaşlar. En son çektiğim Brawl Stars videosu iki ay önceydi. En son çektiğim video ise bir ay önceydi arkadaşlar. Ve bir ay sonra tekrardan Brawl Stars çekiyorum arkadaşlar. Umarım ee, yine tekrar çekmeye başlayacağım arkadaşlar. Konuları boş verin, öyle canım istemiyor diyebilirim. Çünkü yani sıkıcı geliyor. Bir zamandan sonra sıkıcı geliyor böyle video çekmek. Ama çekmek de istiyorum harbiden. Ee, bugün size hem maç atacağız hem de maç atmadan önce e, hesabımdaki değişiklikleri yine göstereceğim. Bayağı bir değişik e, değişim olmuş muhtemelen hesabımda. Az önce e, videoya baktım, en son videoya. E, dilerseniz geçelim ama geçmeden önce videoya abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. E, like'a çok ihtiyacım var. Abonem de düştüğü için arkadaşlar sadece dört yüz abone. dört yüz abone olursam çok iyi olacak. Hepinizden tekrardan teşekkür ederim yine de. Ee, o zaman gelin geçelim videoya. Evet arkadaşlar, e, en son çektiğim Brawl Stars videosunda tam altmış üç karakterim vardı arkadaşlar. Şu an ise yetmiş beş karakterim var. Arada bayağı bir değişim oldu. E, toplamda on iki karakter çıkardım bu e, iki ay boyunca. Şimdi size çıkardıklarımı bir göstereceğim. Umarım bir hatırlarım. Dur bir saniye. Önce bir kahraman yapalım şöyle. Arkadaşlar daha dün e, kredilerle Chester'ı açtım. Sonunda açtım bunu. Çok mutluyum artık. Sonra e, Chester'ı bir. Sonra kim vardı? Otis çıkardım. Onu da dün çıkardım arkadaşlar. Onu e, şaka kutusundan çıkardım. Kate'ti bu da. Miko galiba çıkardım sanırsam.
Testing one, two, three. Testing.
Miko çıkardığıma bayağı sevindim. Sonra Mina çıkardım arkadaşlar.
Trees all the jungle. A lion ready to roar.
Sonra daha az önce daha bu sabah Belle çıkardım arkadaşlar.
Gotta secure the bag.
Sonra Mandy çıkardım. Sonra Hank çıkardım arkadaşlar. Hank zaten kuzunu vardı, o güzel oldu. Sonra başka çıkardıklarım hiç var mıydı? Yoktu. Zaten Süper Ender'e kadar full hepsi var bende. Belki Trank olabilir. Geçen videoda galiba Trank yoktu bende. O vardı bir de. Pearl vardı. Geçen videoda zaten söylemiştik. Ondan sonrasında galiba başka bir şey yok. Ama sanki heh, yo, Lou'yu da geçen video söylemiştik. mister P söyledim mi bilmiyorum. Yoksa mister P çıkardık arkadaşlar. Geçen video e, yazmışsam mister P çıkarmışız önceden. Bu kadar arkadaşlar. E, dilerseniz şimdi bir profile bakalım arkadaşlar. Profilde e, kupa yolunda bayağı bir değişim yaptık arkadaşlar. En son videoda yirmi bir bin kupaydım ve aradan tam beş bin kupa geçti arkadaşlar.
Ee, sonra değişen bir parçalar yok açıkçası. En yüksek e, aşamalı da beş bin yaptım yine. Yok gerçi onu yapmıştım. Şu anki üç bin arkadaşlar. Sonra üçe zaferler şu an üç bin iki yüz yetmiş iki, bakmadım e, o şeylere. Zaferlerim beş yüz yetmiş altı arkadaşlar. Ve puanım ise sekiz bin yüz otuz puanım var arkadaşlar. İsmim Y T Berat. E, I D kodumu e, yorumlarda I D kodunuzu yazarsınız. E, arkadaşlık isteği atabilirim. Birlikte e, video çekebiliriz isteyen varsa. E, sonra arkadaşlar başka bir şey değişmedi diyebiliriz. E, burada zaten değişen bir şey yok. Sonra arkadaşlar e, burada vampir bir çıkardım. Ama bakın arkadaşlar şimdi kötü bir kısım var. Üzülsem mi sevinsem mi bilemedim iş bu kısmı. Arkadaşlar benim şu anlık en çok istediğim kostüm Kizu Kenji. Çünkü bende on iki Kenji'nin e, hiper şarjlı formu var. Çünkü hiper şarjlı formu bayağı istiyorum. Yani çok güzel çünkü böyle tipler. Bunu e, geçen kuzenimin hesabına açmıştım. E, hesaplarımızı birbirimize vermiştik. Kuzenime e, gittim. Şey var. Kizu Kenji çıkardım arkadaşlar. Kutudan direkt Kizu Kenji çıktı ve e, kötü durumsa onda e, Kenji bile yok. Sonra bu sabah bir de çörten Arti çıkardım ona. Bu da gizemli kostüm. O kadar öyle bir üzülmüştüm o zaman. Hem güldüm hem üzüldüm, anlamadım yani. İstiyorsanız gösterebilirim de kuzenimin izni lazım hesaba girmeye, girmem için. Neyse o zaman çok uzatmadan <laughs> konuya geçelim derken zaten konuşana konuşana kadar beş bin e, beş bin ne aga? beş dakika geçmiş. Kafam beş binlerde bir şey kupalarda sanki. Sonra arkadaşlar son bir şey, bir şey diyeceğim. Ee, muhtemelen Lily'yi bin kupa yaptım. Lily'yi bin kupa yaptım arkadaşlar. Ee, geçen videoda galiba Lily bin kupa değildi. Öyle hatırlıyorum. Lily ile bin kupa yaptık ee, nihayetinde. Daha konuşmayı bilmiyorum. Neyse. O zaman gelin geçelim. Evet arkadaşlar maça girdik. Ve gelen kişiler böyle. Şu an şurada bir mina var. Neyse boş verelim şimdi onu. Chester açtığıma bayağı seviniyorum. Çünkü Chester çok güzel bir karakter. Zaten en çok istediğim karakterlerden biri Chester'dı. Hatta ikinci karakter Chester'dı. En çok istediğimde. Tabii birin yerine kimse alamaz. O da Surge. Surge'ü çok açmak istiyorum. Şöyle üçüncü kademeye geçeceğim direkt.
Hayır. Kaybettim. Neyse. Bir tur daha Chester oynayacağım. Kazanmak istiyorum çünkü Chester'la. Hadi.
You special.
Evet, bu arada arkadaşlar e, şu an kafamda bir yeni kulüp kurma işi var. Çünkü benim kulübüm yok şu an, bir öyle arkadaşımın olduğu kulübe girdim. Öyle normal bir kulüp. Benim e, kulübüm yok. Kuzenimin kulübüne gitmiştim. Tartıştık onunla. O yüzden e, şu an kulüpte değilim. Şunu kıralım hemen. Arkadaşlar şu anlık param olmadığı için tam yapamıyorum. E, para ne şey kulüp için galiba sanırsam iki bin taş istiyor. iki bin taş yapmalıyım çünkü hiç param yok. Sıfır param var. Sıfır dedim ya, yani bir altı yüz yedi yüz bir şey var.
Only joking.
Ama bayağı az arkadaşlar. Lan gıdım kaldı. Öleceğim ne?
Hashtag learning.
Nasıl ölüyorum lan? Oğlum az önce yetişiyordu neredeyse. Nasıl?
Teamwork for the win.
Neyse.
Yeah, you go first.
Ee, bu video arkadaşlar on like gelirse e, bir sonraki videoda istediğinizi yaparız. Ee, bana bir challenge yazın arkadaşlar. Lütfen ve yorumlarda challenge yazarsanız çok sevinirim. Onu yapmaya çalışayım ben de. Böyle güzel bir içerik olsun diyelim.
Run, brawl, explode. Hashtag life goals.
İşte devam edelim oyunumuza. Bu bana yeter.
Oh, hope that made you feel better. Where's the love?
Chester'la oynayamadığım için diğer karaktere geçtim. Bunlar e, on falan bir şey işte. Bilmiyorum ki. Önce şunları... Oğlum niye herkes bana dalıyor direkt? Lan ben ne yaptım size? Ben, ben de noob muyum? Nişan alamıyorum adamı. Tamam.
Gotta do everything myself.
Bu arada arkadaşlar ıı, Cuma akşamı gönderi atmıştım. Demiştim ki yarın video geliyor arkadaşlar ve ben bir mallık yaptığım için ben normalde videoları bu telefondan çekiyorum ya, bu telefon da babamın telefonu. Babam da işe gittiği için arkadaşlar cumartesi e, işteydi. O yüzden ben de pazar gününe yapmak zorundaydım. O yüzden e, gecikme için çok özür diliyorum arkadaşlar. Hepinizden teker teker özür, özür diliyorum. Konuşamıyorum hala. Videoda öyle bir böyle e, heyecanlanıyorum.
Oh, that's gonna leave a mark.
Konuşamıyorum da.
Out of my way, Greenhorn.
Bu arada Belle'nin ultisini hiçbir zaman anlamamışımdır.
Crime does pay. Ha ha!
Bilmiyorum nasıl bir ultisi var artık. Neyse, kazandık bu sefer, güzel.
My fizzle is ready to sizzle.
Şöyle bir şey tamamlamış, onu alalım. Bakayım param ne kadar? altı yüz. Bakın altı yüz doksan beş. Elmasım da yok aslında. Ve bu sabah e, dükkana çok güzel bir şey geldi ama param yetmiyor. Ama onu da çok istiyorum arkadaşlar. Gelene bakın ya. Bu kostümü, zengin kostümü aşırı çok istiyorum ama bende hiç elmas yok. Bir de bu gelmeyecek, bunu çok istiyorum. Çok seviyorum. Çok güzel bir kostüm baya. Bu arada sizin burada e, dünya şampiyonasında sevdiğiniz bir kostüm var mı arkadaşlar? Onu da yazın. Bu arada ben bu Tara'nın kostümünden habersizim bile, varlığından habersizim. Hiç yeni gördüm lan. Ne değişikmiş. Güzel değil lan bu. Mortis zaten bu kostümü de baya güzel. Hokeyci Mortis. Çok seviyorum. Bunu, bunu görmüştüm önceden. Hırsız kedicisi çok iyi değil. Şu, şu e, dördü diyebilirim. Mortis, Fang, Otis ve Gus. Çok iyi karakterler. E, kostümler. Yani, e, onlar çok iyi karakterler de kostümleri daha iyi. Hemen ikinci tur. Bu arada üşüdüğüm için böyle değişik bir sesim çıkabilir. Çünkü bayağı üşüyorum nedense. Yeni çarşıdan geldim.
My fizzle is ready to sizzle.
Üşümeye başladım. Şu an yorgan da üstüme, üstümde nasıl üşüyorsam artık. Şöyle hop.
Show some respect.
Çok pis vuruyorsun yalnız kanka. Tamam.
Out of my way, Greenhorn. Show some respect.
Hayır. Hayır, ölmemeliyim. Burada bir daha can dolduracağım. Bu arada ben canlı yayın açmak istiyorum ama nasıl açılacak bilmiyorum.
The Gold Arm Gang says hi.
O yüzden açamıyorum.
Oh, so you think you're tough, huh?
Sanırsam canlı yayın açmak için en fazla, en az elli abone olmanız lazım.
This is for you, son. Just kidding.
Tamam, burada kimse yok, güzel. Aslında şu an pusabilirim de video olsun diye. Çünkü videodayım, pusarsam çok sıkıcı olur. Burada iki kişi V S'ye koymuş kendine.
Show some respect.
Yavaş lan. Tamam. Tamam, bot lan.
Glad you ain't my kid.
Oğlum kolaylar. Son turumuzu atalım. Bu da son tur olsun bizim için. Şimdi video uzun olmasını hiç istemiyorum. Aslında ben şu an çok kısa geliyor video. Yani hemen bitti, bir iki tur oynadım gibi hissediyorum ama muhtemelen öyle değildir.
Time to shoot and loot.
Ben yavaş seni bir parçalayacağım. İyi de vuruyor.
Tamam. Aldım bunu.
Stop whining.
Kolaydı. İstiyorsanız arkadaşımla da video çekebilirim arkadaşlar. Ee, o da benim adaşım olduğu için çok iyi arkadaşızdır.
Hey, I got a job to do.
Ulti çektim. Hiç anlamadığım için ulti. Dipten vuracağım zaten kolaylar.
No one beats the golden arm. Turning up the heat.
Oha, bayağı vurdu bu. Hayır. Tamam.
Well, this ain't no glove of love.
Bunun daha üç kişi mi var? Ben sandım bu tek var.
Crime does pay.
Hayır. Son saniye, tamam. Önce ilk atışı vuracağım, sonra hemen e, bir ulti çekeriz. Gördüm. Ya işte abiniz biliyor nasıl nerede olduğunu. Gel lan buraya.
The gold arm gang says hi.
Ulti çektim. Çok iyi. Bu da son videomuzda, son videomuzdu diyorum. Bu da son oyunumuzdu arkadaşlar. Son değilmiş arkadaşlar. Bir tur daha oynayalım. Çünkü görev varmış.
Gotta secure the bag.
Bir tur daha oynayayım, oynamak istiyorum. Şöyle. Bu da gerçekten son olsun. Ee, umarım böyle çok uzun zaman geçmez şu video çekeceğim. Mesela yarın böyle yarın akşam olabilir yine. Çünkü okul zamanı okul zamanı çok video çekilmiyor.
Gotta secure the bag.
Ben yok tamam, buna bulaşılmaz, bu sıkıntı yaptı.
Oh! Hola, Charlie.
Tamam, şurada bir birisini gördüm sanki. Tamamdır.
Glad you ain't my kid. Thanks. Hola, Charlie.
Lan git. Next'ciğim helalsin. Ya da hayır. Hayır ölme.
I'm gonna find.
No.